Döviz piyasalarında yükselişle birlikte Türk lirasında ciddi oranda değer kayıpları yaşandı. Bu kayıplar sonrası Türkiye en ucuz tatil sıralamasına girdi. Bir dergide de bu duruma değinilerek Kapadokya işaret edildi. Türk lirasındaki olağanüstü değer kaybı Türkiye'yi dünyada en ucuz tatil yerlerinden biri haline getirdi. Yabancı dergi ve sitelerde dünyada ziyaret edebilecek en hesaplı ülkeler listelerinde yer almaya ve ön sıralara yükselmeye başladı. Free Birds isimli derginin açıkladığı iki bin yirmi ikide gezip görülebilecek en ucuz on ülke arasında Avrupa içi ve çevresinde gezebilecek en ucuz üç ülkeden biri Türkiye oldu. Euronews'in haberine göre günlük maliyetin otuz ila elli dolar arasında olacağı tahminini veren dergi Türkiye'yi şu ifadelerle tanıtıyor. Türkiye, Asya ile Avrupa arasında bir yere denk geliyor. Böylece hem doğudan hem de batıdan esintiler bulacaksınız. Asırlık kültürü temsil eden büyüleyici tarihi binaları ile ünlü bu ülke Bizans ve Osmanlı İmparatorluğu'na da ev sahipliği yaptı. Türkiye'de keşfedilebilecek çok sayıda büyüleyici yer bulacaksınız. Antik kalıntılardan, enfes yerel yemeklerinden güzel plajlara, ayrıca Kapadokya romantik bir kaçamak için mükemmel bir destinasyon. Sıcak balon gezileri turistleri Türkiye'nin güzelliğini tatmaya getiriyor. Kapadokya'nın gökyüzünden muhteşem manzarası içinizi ısıtacak. Seyahat etmek için en ucuz ülkeler listemizde yer alan bu ülke kaçırılmaz.